Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda teyzem var ama yüzü sensörlü görmüş olduğunuz gibi. Merhaba der misin?
Merhabalar.
Ee, arkadaşlar bugün sizinle yemek yeme challenge yapacağız. Aslında abur cubur. Ee, burada böyle kağıtlarımız var. İ- şöyle. Ee, içinden bir tane şey seçeceğiz. Sonra işte öyle, hiç anlatmama gerek yok. Neyse hadi başlayalım o zaman uzatmadan. Kim, ilk önce sen mi çekeceğim ben mi?
Ben ben şöyle şeker.
Şeker. Bunlardan. Arkadaşlar şimdi bir tanesini seçecek ve ondan bir dilim yap şey alacaksın. Hadi bir tanesini seç. Tamam.
Bunu, bunu alıyorum.
Aç şimdi. Ben de çekeyim. Arkadaşlar yeni şarkımız çok yakında kalıyor. Ay çok yakında. Bu ne? Eti puf çıktı bana ya. Eti pufu sevmiyorum. Gerçek eti puf da değil arkadaşlar. Şuna bakın. Eti pufun içi. Küçük küçük böyle. Bu kağıtları da şuraya koyak.
Bunu açmak istiyorum. Evet, böyle.
Aa, bir tanesini yiyeceğim onun.
Böyle arkadaşlar.
Turuncu. Neyse arkadaşlar. Hadi çek bakalım.
Hmm.
İnşallah bana Aslı'yı çıkar.
Üf.
Cips nerede? Aha. Bir tane ye. <clears throat> Aa, çok kötü bunun tadı. Ben hala şunu bitiremedim arkadaşlar. Çok kötü. Ya da ya yine. <laughs> Arkadaşlar yine bundan çıktı. Ben iki tane birden nasıl yiyeceğim ya? Bir dakika bir dur.
Evet.
Bir dakika bir dur. Arkadaşlar ben şunları yiyeyim, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ben bir tanesini zar zor bitirdim. Arkadaşlar az önce küçük bir sıkıntı yaşandı, devam ediyoruz. Hmm.
Üf.
<laughs>
Evet.
Kusacağım.
Hmm.
Abi kusmazsam iyidir bu videoda. Biz boku yedik. Cips çıktı bana. Ben. <laughs> O. Abi kusacağım.
Şeker.
<laughs> Al.
Hmm.
Arkadaşlar şu an benim nasıl işkence çektiğimi tahmin edemezsiniz. Hmm. Sakız çıktı sanırım.
Şeker.
Ya hayır, en sevmediğim.
Hadi hadi.
Çıkmıyor he. Arkadaşlar şöyle kalp şeklinde.
Evet.
<laughs> Bu arada şeyleri geri yerine buraya koyma şu poşeti, tamam mı? Buraya koy aynen. Ben daha şunu bitirmedim. Arkadaşlar hemen bunu da yiyip geliyorum. Çok işkence çekiyorum ama olsun, sizin için değer. Arkadaşlar şimdi çekiyorum ama bu hala daha bitmedi. Lan. İnşallah hastayı gelir. Allah'ım ne olur hastayı gelsin. Bu ne lan? Hayır. Hayır.
Evet,
Hayır. Baklava ki.
Uf.
Ya ye. Oraya koydum, gördüler. Onlar da gördü. Yesene. <laughs> Arkadaşlar biz şunları hemen yiyip geliyoruz. Evet arkadaşlar, çikolatamı yemeye başladım. Sıra kimde, sende mi?
Lipton.
Ya o. Bana çıksaydı o. Hmm. Tadı güzel ha bunun. Ama çok şekerli.
Evet,
Bu ne oğlum, küçücük kağıt. Umarım sakız çıkmaz.
Evet.
Allah. Evet.
Ee, videonun sonunda mı? Bitti mi? Bir tane kaldı. Bu Lipton'dur. Ya cips. Ya of ya, iki tane Lipton'u da sen içtin. Yes. <laughs> Benim bardağım da böyle. Anası.
Ee,
Götüm ıslandı. <laughs> Bay bay arkadaşlar. Lan niye kapatıyorsun?